Efendim bu adam bütün malımızı, mülkümüzü saçma sapan hayalleri yüzünden yedi bitirdi.
Efendim, yaptığımız iş kurgusal olduğu için saçmalık işin doğasında var zaten.
Beyefendi bir karışmayın, size de söz vereceğim.
Hay hay efendim.
Ben adamla bütün bağımı koparıp babacığımın evine dönmek istiyorum.
Tek sebep bu mu?
Ay yok, babam bir dediğimi iki etmez. Geçen hafta vapur dedim, vapur aldı bana.
Vapur mu?
Efendim, bunlar Egeli olduğu için denizin üzerinde yüzebilen her şeye vapur derler.
Ay denizin üzerinde vapurdan başka bir şey de mi var?
Bakın, yaz kızım. Vapur dediği en fazla sandal. Yaz kızım, yaz bunları yaz.
Bak atarım seni. Kızım bu adam yazdı diye yazmıyorsun değil mi?
Hayır efendim.
Başka?
Ee, bir de biz evleri ayırdıktan sonra bu Denizli'ye gelip gelip evi gözetlemeye başladı uzaktan. Bu normal birinin yapacağı davranış mı efendim?
Efendim, ona teknik olarak gözetledim demeyelim. Bende ileri derecede miyop var. Evinin karşısına gittim, mal mal bir saat baktım. Hiçbir şey göremedim, döndüm. Yaz kızım. Mal mal baktı, döndü yaz. Bir de teknik olarak gözetleyemedi. Onu da yaz. O da önemli. Yaz bunları.
Bak gerçekten atarım. Kızım yazmıyorsun değil mi?
Hayır efendim.
Araya girmeyin. Başka bir şey var mı hanımefendi?
Var. Bir de son zamanlarda kocalık görevlerini yerine getiremez oldu.
Hey koç!
Ha, bu işten önce söylemesi ayıptır. Yani pil reklamlarındaki iyi örnekler gibiydi ama ne zaman bu işe başladı, sirkede bekletilen yumurtanın fırçalanmayan tarafına benzedi.
Puh, Allah belanı versin seni.
Efendim, madem öyle hodri meydan diyorum. Kendimi aklama şansı verin bana. Alnıma sürülen bu kara lekeyi temizleme fırsatı verin. İstirham edeceğim, istirham edeceğim.
Ne diyorsun beyefendi sen?
Hanımefendinin iddiasını çürütecek gerekli kanıtlar şu an yanımda hazır. Ben de hazırım. Eğer hanımefendi de hazırsa izin verin göstereyim. Göstereyim efendim.
Ne diyorsunuz?
İzin verin lütfen.
Terbiyesiz. Alın bunu dışarı.
Yaz. Gerekli kanıtlar yanımda. Bunları yaz. Durun lütfen. Yapmayın ama mübaşir kardeşlerim.
Bu kız sana dönmeyecek Hakkı. Unut onu, beceriksiz.
Hürmetler, hürmetler sevgili kayınpederim. Ee, bakın e, yaz kızım yaz. Ee, önümüzdeki ayın on dördünü erteledim. O haftaya kadar izinliyim. Yaz bunları yaz.
Aa, Hakkı ne oldu lan, erken çıktın?
İki dakikada sabote ettim.
Hakim boşamadı o zaman.
Boşanmak yok Şenol. Öyle bir şey yok. Sil kafandan. Sabiha'yı kolundan tutup tıpış tıpış evine götürüyorum. Şu film işini tutturalım. Ondan sonrası kolay. Hadi işimize bakalım.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.